Burası Şühedaya Vefa, Emanetlere Beka Müzesi. Ee, kendim Güneydoğu Gazisi olma münasebetiyle şehit ve gazilerime ithaf edilmiş binin üzerinde yaklaşık ürün olan e, gençlerimize anlatmak, gençlerimize şehitlerimizi anlatmak, onların isimlerini unutturmamak amacıyla kendimi kurmuş olduğum, e, şehitlerimi anmak için kurmuş olduğum bir yer. Burada görmüş olduğunuz Çanakkale bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı'na ait, bizim destanımıza ait olan materyaller. Çanakkale'yi daha iyi resmeden Mehmetçik matarası. Çanakkale'de her zaman söylemiş olduğumuz bir şey var. Çanakkale'de yokluk varlığı yenmiştir. Birbirine çarpmış olan Mehmetçik mermisi ve İngiliz mermisi. Görmüş olduğunuz artık birbirine kaynamış vaziyette. Elimde görmüş olduğunuz kama Çerkez askerine ait yüz dokuz yıllık Çanakkale Savaşı'ndan kalma bir kamadır. bin dokuz yüz elli yılında Kore'ye giden Türk askerine, Türk Mehmetçiğine ait bir miğfer görmüş olduğunuz.
Tarih sayfam var da Instagram'da.
He.
Oraya da böyle bir
Bu iki şehidimiz Fatih Doğan, Cihat Şahin. on Ekim iki bin yirmi bir tarihinde Fırat Kalkanı bölgesinde güdümlü füzeyle saldırıya uğrayan iki şehit verdiğimiz şu kirpi aracı görmüş olduğunuz. O, bu aracın içinden çıkan kovanlar. Görmüş olduğunuz kovanlar hepsi bu aracın içinden çıktı. Bu bin dokuz yüz kırk üç yapımı Rus ajanları tarafından kullanıldığı düşünülen bir sniper foto. Savaş döneminde cepheden cepheye fotoğraf çekmek amacıyla kullanan, zoomlanan, şurada görmüş olduğunuz bakın uzuyor aynı şekilde. Ayar yapılabilen bir fotoğraf makinesi. Gördüğünüz gibi objektifi açılıyor ve buradan tekrar. Evet,
Tamam, neyse.
M S B'nin resmi.
Ücreti neyse ben veririm abi.
İstiklal Savaşı gazisi dedem Harun Saral'a ait İstiklal Madalyası Berat'ı.
Şunlar.
Seyran Subayı sağ olsun.
Yaşar buraya bir iyicene bir muhafaza yaptırman lazım.
Kıbrıs Barış Harekatı. Görmüş olduğunuz ürünler bin dokuz yüz on beş Çanakkale'den gelen Fransız asker matarası, İngiliz top mermisi, İngiliz mermileri. R yüz S A R yedi model gece görüş dürbünü, kuru pilden çalışan, e, ortalama bir yüz yıllık mazisi olan, e, daha çok gemilerde, e, tahmin, kullandı, kullanıldığını tahmin ediyorum. Ordumuza ait o dönemlerde kullanılan bir gece görüş dürbünü. bin dokuz yüz doksan dört terör gazisiyim. doksan dört yılında Bingöl Genç'te bölücü terör örgütü mensuplarıyla girmiş olduğum çatışmada sol göğsümden üç kurşun ve sağ kolumdan el bombası yemek suretiyle yaralandım. E, çatışmamda yedi arkadaşımı şehit verdim. Daha sonraki süreçte, e, böyle bir yer yapmak nasip oldu. E, burayı yaptım. İsmi Şühedaya Vefa Emanetlere Beka Müzesi. E, buradaki asıl amaç hem şehitlerimizi unutturmamak hem de geleceğimiz olan çocuklara, evlatlarımıza geçmişi unutturmayıp onlara şehitlerimizi hatırlatmak, vatanın nasıl vatan olduğunu göstermek. O amaçla da Çanakkale, bin dokuz yüz on beş Çanakkale'den başlayıp bin dokuz yüz yirmi İzmit'in kurtuluşu, Bahçecik sırtlarındaki mevzilerden gelen parçalar, bin dokuz yüz on beş Çanakkale'den gelen yine, e, orayı anlatan parçalar, e, akabinde bin dokuz yüz elli Kore Savaşı, e, bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ve ondan sonraki bin dokuz yüz yetmiş ve seksenli yıllardan, yani bizim kırk yıldır, elli yıldır neredeyse mücadele ettiğimiz terörle mücadele eden gerek şehitlerimin gerek gazilerimin emanetleri, onlara ait hatıralar, onlara ait hikayelerin olduğu bir, bir müze burası. Elimden geldiği kadar da çocuklara, evlatlarımıza anlatıyorum hikayelerini bildiğim kadarıyla. Şehitlerimizi unutmamalarını, e, almış oldukları nefesin, e, bir karşılığı olduğunu, onların nefes alması için birilerinin nefessiz kaldığını elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Ben de elimden geldiği kadar, e, okyanusta bir karınca misali, e, unutturmamaya, onların isimlerini yaşatmaya, onları anmaya devam ediyorum bir gazi olarak. Aileler sağ olsunlar, e, emanetlerini gönderdiler. Hepsi şehitlerimize ait. Kimisinin üzerinde kanı olan hala, e, tişörtü, üniforması, e, işte poları, bereleri, E, elimden geldiği kadar muhafaza etmeye çalışıyorum. Yaklaşık şu an binin üzerinde materyal bulunmakta. Neredeyse yüzde yetmişi belki e, orijinal. Diğerleri de e, işte yapım e, olan, üç D ile baskı kalitesiyle yapılmış olan ürünler. Burada önemli olan e, bazen kimi insan gelip oyuncak olarak görüp çocuğuna oyuncak olarak dahi isteyebiliyor. Ama bunlar oyuncak değil. Bunların hepsinin bir amacı var. Hepsi bir şehitlerime ithaf edilmiş. Buradaki her görmüş olduğunuz bir fidan bir şehidimize ithaf edilmiştir. Buradaki amaç hem şehitlerimizi unutturmamak hem de şehitlerimizi yad etmek. kırk tane fidanım var burada. Ee, işte bir havaların düzelmesiyle birlikte yavaş yavaş bir yirmi tane daha inşallah bu yan bölüme de belki daha fazla nasip olursa bir yirmi ya da otuz şehidimizin daha ismini inşallah yaşatmaya çalışacağız burada.